Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi beş dona karşı önlemimizi alıyoruz. Rabbim herkese iki bin yirmi beş yılı iyi hasatlar. Bu mübarek Ramazan'ı herkesin mübarek olsun. Çiftçimiz yüzü güler. Ayrıca başımıza musallat olan kokarca belasından önlem almak için, dona karşı almak için Ayşe ürünlerini tavsiye ederim. Bunları kullanın arkadaşlar, bahçemizde gözünüz arkada kalmasın. Bu benim ikinci yılım. Herkese tavsiye ederim. Ve ürünümüz yüzde kırk yüzde elli artış oranıyla daha önce videolarımda belirtmiş olduğum gibi tekrar çekimler olmuştu. Uygulamamız başladı. Dona karşı mücadelemiz. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. <clears throat> Burada sandviç beşimizi yaptık. dört beş tarlam kaldı. Onu da yapacağım. Bahçelerimizi. Ve dediğim gibi bundan on gün on beş gün önce bir seksen santim kar vurdu. Çiçeklerimiz ona karşı capcanlı durdu. İspartı burada. Bakınız. Hala çiçeklerimiz duruyor. Canlı canlı olarak. Yeniden de patlama yapmış karanfiller. Rabbim bu sene inşallah utandırmaz. Ve önlemimizi alıyoruz dona ve kıravıya karşı. Yukarı atabiliyor musun? Yukarı.
Yok, orayı yukarıdan atın.
Heh. Ve buradan AYSA ORGANİK Adem Candan Bey'e hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Daha önce fındıklarımda mantar, yosun epey azaldı veya azaldı. Şimdi bundan sonra Nisan on beş tekrar bakın çiçek. Bakın canlı canlı duruyor. Bu benim on gün önce çektim. seksen santim kar vardı. Bölgemiz Zonguldak, Karadeniz, Ereğli, Dedeler Köyü. Daha önce videomda fotoğrafladım ben bunu. Adem Bey'e attım. YouTube kanalında paylaşma yaptı. İspatı burada.
Don yedi ve karın altında capcanlı durdu. Hala bak etkisini kaybetmiş. Abartmıyorum. İspatı burada, canlı olarak burada. Herkes yorum yapabilir. İnan ki AYSA Organik'i kullanan gözü bahçesinde kalmasın. Ne olursa olsun arkadaşlar. Dona karşı yüzde altı, yüzde yedi oranında ısıtma yapıyor. Ve bahçemizi, karanfillerini dona karşı etkisi koruma altına alıyor. Bakınız hala burada. Karanfillerimiz devam ediyor. Tekrar yeniden patlatma yapmış. Evet. Ve püslerimiz artık zamanı geçti. Dölleme yapıldı. İnşallah Rabbim utandırmaz. Şu mübarek Ramazan biraz niyetliyiz. Zor oluyor ama ne yapalım? Katlanınca bir iki saat. Her gün bir tarla yapsak bu Allah'ın izniyle. Bakın karanfiller hala devam ediyor. Canlı, hiçbir özellik kaybolmamış. Daha ben ne diyeyim? Ve buradan AYSA ürününe teşekkür ediyorum. <coughs> Köklerini de atıyor mu? Yukarıları.
Atıyorum.
Tamam. Koru var, yukarı, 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 yukarı. Yukarı var ha. Emsin, emsin, emsin. Evet, evet. Aynen. Karanfil hala devam ediyor. Yukarı at, şuna da at. Ha. Evet.
Alo.
Aç bu mu?
Ha ha şu.
Ne dedik ya?
Hayır, verilmedi.
Allah Allah. Köşelere atalım ki.
Bir dakika, takıldı. Çek.